Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Amoungus oynayacağız. Among Us. Arkadaşlar e, ben e, şey çekmiştim galiba sanırsam Brawl Stars. Arkadaşlar bu arada size bir duyurum vardı. Zaten onu da çekip paylaşmıştım. İki gün sonra e, yani kulübümün adını diyeceğim. Gelenler, isteyenler gelebilir. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Cumartesi günü geliyor arkadaşlar. Markete gidelim şöyle. Heh. Heh, ben Cihan'ı çok seviyorum. Cihan da işte şu mavi renk gördüğünüz gibi. Arkadaşlar inşallah katil oluruz. Like atın. Hadi gücünüzü gönderin. Niye attın dayıcım? Ya ben de bu oyundan hiçbir şey anlamıyorum ya. İki de bir atıp duruyor. Oyun başlayınca full dolu. Giremezsiniz. Sen biraz şöyle açıyorum. Nerede? Görüyor musunuz? Heh. Şöyle. Şimdi arkadaşlar geliyor. Şu an dört kişiyiz. Niye? Imposter geldi. Selamun aleyküm imposter. Arkadaşlar bunu seçelim, bunu seçelim, bunu bu. Ne oldu? Star. Abicim ben başlatmıyorum vallahi. O benim görevim değil. Star yani İngilizce diyorlar. Başlatın oyun diyorlar. Neyse. Imposter, imposter. Kıymetiz ya. Abi üç imposter yaptım. Şşt, beni de alın arası yoksa siz imposter mısınız? Kameralar gidelim. Her Allah bu imposter. Kurtarın beni. Allah. Allah burada bir sürü kişi var. Ben böyle kal kalabalık ortamlara gideceğim. Ya ıı, beni takip edip duruyor niyeyse. İmdat. Allah'ım.
Ay kamerayı. Aa mor. Uho yazalım. Turuncu diyorlar. Saniye ben kim yazacağım? Uho. Yanlış yazdım. Şöyle. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar turuncu diyorlar. O yüzden turuncuya oy vereceğim. Ok yazıyor şurada en altta. Bak. Tamam demişler. Oy veririz demişler. Bir de siyahla turuncu demişler şu anlık. Yine turuncuya oy geldi. O yüzden ben de turuncuya vereceğim. Bakalım. Demişler. Black. Siyah diye tutturuyorlar. Imposter mı? Acaba isminden mi imposter? Şey bu. Abi zaten oyundan çıkmış ki turuncu. O hepsini siyah verdiler. Oho. Hadi inşallah buluruz. Evet bulduk arkadaşlar. İki imposterımız kaldı. Selam dayı. Siz misiniz imposter? Ben böyle kalabalık ortamda. Allah'ım ödüm patladı. Selam dayı. Ben bunu yaparım dayı ya. Yürü git. Ben niye bunu yapamıyorum? Bitti. Abi sen imposter ol. Kilitli kaldım. Hmm, yandım. Sen ya. Merhaba. Imposter. Niye bastınız? Tamam, niye bastın? Tamam, niye bastın? Yine hala siyah diyorlar. Turuncu, turuncu çıktı. Info yazalım yine. Uha. Şöyle. Arkadaşlar özür dilerim. Yanlışlıkla elimdeymiş. Durdurmuşum. Yes. Red kırmızı diyorlar. Beberak.
Allah'ım. Ben şimdi I'ya vermek istiyorum. I benim peşimde dolaşıyordu. Gördünüz siz de hatta arkadaşlar. Şahitsiniz. Niye I'ya vermediniz? Kırmızı demişler. Hayır. Imposter değilmiş. Neymiş? Bir kişi çıktı. Bir kişi daha çıktı. Ne ya? O zümrüt. Hop. Zümrüt. Hadi hop. Ya zümrütü istiyorum. Zümrüt. Aa, oradan döküldü. Gördünüz mü arkadaşlar? Selamünaleyküm dayılar. Şurada galiba görev var. Aa, ben bu görevden nefret ediyorum ya. Şöyle. Arkadaşlar ya. Hep aynı görev çıkıyor. Ben buradan kaçayım. Sponsorsunuz. Hadi siz orada gittik. Bak şurada görev varmış. Acaba? Bu da kablo. Şu pembeye ben oy verecektim. Bir de oynayalım arkadaşlar. Oo, uhuhu. Nasıl? Yakaş. Hadi parti. Yok ya da biz film goleli. Pink. Pembe. Selam. Hadi başladı. Aa, ben başlatıyorum. Aa. Hadi imposter oluyor. Imposter olduk. Bir tane yeşil arkadaşımız imposter. Gel, ben seni şuradan alacağım ya. Aklımı aldım sen her yerime. Abi niye basıyorsun ya? Pink. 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 Pink değil, ben biliyorum. Ee, şu purple'a green. Yani green yeşil. Purple da mor arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Oyunu bilmeyen yoktur ya. Tüm dünya biliyor bu oyunu.
Arkadaşlar bir tanesi mor değil ama ismini mor koymuş. Mor, Lami. Şimdi isimleri okuyorum. Babera, Lamion, Mor, Svet, Imposter Jude. Sana ne vereceğim? Sana ne? Bana ne? Seviyorum. Lami on. Lami on ne alakası var şimdi? Sana ne? Bana ne? Allah'ım arkadaşlar. Ben en üstteki mavi renk. O mavi rengin ismi de Cihan. Ya Cihan çok güzel bir renk. Cihan çok güzel bir renk. Beraber oldukları için. Bir de o ikisi de değildi. Sude de değildi. O imposter da değildi. Imposter değil. Ben şu moru alacağım ya. Mor beni sinir etti. Merhaba mor. Hadi gel. Benim peşimde. Şuralara gidelim. Arkadaşlar buralarda bir şey birini öldürürseniz. Bak mesela şurada kamera odası var. Bakalım kamera odasında birileri var mı? Bak şu mor bastı. Mor var ya. Mor. Abi ya bir öldüremiyorum. Bu sefer kötü olacak. Arkadaşlar öyle bir uyku bastı ki. Bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. Ne çeksem? Brawl Stars. Kardeşimle gelir. Geleceğim mi İslam? Gelecek. Arkadaşlar öyle uykum geliyor ki zar zor video çekiyorum sizin için. Kim diyor? Hayır, bana oy verme işte. Ben takım arkadaşıma <laughs> vereceğim.
Takım arkadaşıma verdim. Hem de mora. Oo, yine işte. Abi bu sefer birini öldüremezsem var ya, çıkacağım bu moddan. Basıyorlar basıyorlar. Ben ne bileyim diyorlar. Gel abi, ben sizi burada haklayacağım. Hatta şurada. Bu altta kamera yok. Çok iyi baba. Abi, aa, benim de orada görevim varmış. Hadi gel görevim. Bizi ben haklayacağım. Bak. Abi ya biz burada durun. Ben sizi haklayayım mı? Kazandık. Daha bir kişi bile öldüremeden ya. Bir kişi. Ağlayacağım ya. Neyse. Baş. Hmm. Bak İngilizce İngilizce bir şeyler var. Oo selam. Korona var. Corona, corona. Uzaklaşın ya. Corona var. Şuraya bak. Sanki korona yok. Uzaklaş, korona var. Arkadaşlar e, bölüm İngilizce bir şey var. Bir saniye. Arkadaşlar nerede kalmıştık? E, böyle şey e, böyle hileci var ya, hani kulaklık var. İşte o skinleri böyle, o skinleri nereden alıyoruz? Skin yani üst demek. Kulaklığı var ya, onlara bir İngilizce uygulamasından alıyoruz. Ve bu arada cream it. Bir de ben mod kurmak istiyorum. Şöyle çok güzel. Arkadaşlar şu her zaman alttaki şeyi açın. Gelmiyorsunuz ama ha darılacağım.
Bak bamlayacak kimse de yok. Bam. Çıkıyorum. Ona kadar sayacağım. Yani pardon yedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Niye çıkmıyor? Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın ve evde kalın. beş dakika sonra Brawl Stars videosu da açacağım. İzlemeyi unutmayın.